Sesli Gazete'ye hoş geldiniz. Gazetelerde öne çıkan haberlerle birlikteyiz. İlk haber Hürriyet Çukurova'dan. Mersin'de Forum Katlı Kavşağı'nın temeli atılıyor. Çalışmalar kapsamında Hüseyin Okan Merzeci Bulvarı ile yirminci Cadde kesişimi araç trafiğine kapatılacak. Hürriyet Çukurova ile devam edelim. Pandemi döneminde mobil kuaför hizmeti. Yar saçların lüle lüle sloganıyla Büyükşehir Belediyesi tarafından hizmete sunulan mobil kuaför, kentin özellikle kırsal kesimlerinde ilçe ilçe dolaşarak kuaförlük hizmetini vatandaşların ayağına götürüyor. Araçta kullan at türü malzemeler yer alıyor. Ekipmanlar her kullanım sonrası sterilizasyon makinesinde dezenfekte ediliyor. Yeni Çağ gazetesine dönelim. Büyükşehir Belediyesi'nin yaklaşık üç ay önce hizmete açtığı kıyafet evinden bugüne kadar bin beş yüz aile ihtiyacını karşıladı. Güney gazetesine geçelim. Büyükşehir'in aşhanesinden on bir Mart'tan bu yana beş yüz bin kişiye ücretsiz yemek ulaştırıldı. Sıradaki haber Yeni Güney gazetesinden. Başkan Vahap Seçer saha gezileri kapsamında Mezitli'nin eski Mezitli ve Seymenli mahallelerini ziyaret edip vatandaşları dinledi. Seçer, vatandaşlarla iç içe olmak bizlere huzur veriyor. Biz vatandaşın yanına gidiyoruz, vatandaştan kaçmıyoruz dedi. Mersin gazetesi ile devam edelim. Başkan Seçer, Dünya Kadın Çiftçiler Günü'nde üretici kadınlarla buluştu. Seçer, Büyükşehir Belediyesi'nde kadın personel istihdam oranını yüzde on yediden yüzde yirmi üç nokta üçe yükselttiklerini ifade ederek, nüfusun yüzde ellisi kadın. Biz de istiyoruz ki çalışma hayatında yüzde ellisi de kadın olsun. Yani on bin personel varsa beş bini mümkünse kadın olsun. Buraya doğru evriliyoruz dedi. Kadına şiddet uygulayan personelin işine son başlıklı haberle Çukurova gazetesine geçelim. Mersin Büyükşehir Belediyesi ve MESKİ bünyesinde çalışan toplam bin seksen kadrolu işçiyi ilgilendiren toplu iş sözleşmesi Belediye İş Sendikası ile imzalandı. Sözleşmeye göre kadına şiddet uyguladığı tespit edilen personelin iş akdine son verilecek. Akdeniz gazetesinde yer alan haberse şöyle: Rıfat Uslu Caddesi hizmete açıldı. Büyükşehir Belediyesi Mersin'in kronikleşen sorunlarından biri olan ve yurttaşları mağdur eden Toroslar ilçesindeki Rıfat Uslu Caddesi'ni duble yol olarak hizmete açtı. Kuvayi Milliye, Gözne ve Rıfat Uslu caddelerinin kesişim noktasında yıllardır yaşanan trafik sorunu böylelikle sona erdi. Yusuf Kılıç Mahalle Muhtarı Muhammed Akça, yolun yapımı için otuz yıldır beklediklerini ifade ederek, otuz yılın sonunda bu iş Vahap Seçer Başkanımıza nasip oldu. Çileli bekleyiş sona erdi dedi. Sona doğru yaklaşırken Yeni Göksu gazetesine göz atalım. MESKİ'nin kentin yirmi yedi noktasında eş zamanlı gerçekleştirdiği içme suyu, kanalizasyon ve yağmur suyu çalışmalarıyla Mersin'de yaşayan vatandaşların yıllardır çözüm beklediği sorunlar tarihe karışıyor. Hakimiyet gazetesiyle noktalayalım. Başkan Seçer'den iki bin yirmi Avrupa Artistik Jimnastik Şampiyonası'na destek. Başkan Seçer, dokuz yirmi Aralık tarihleri arasında Mersin'de gerçekleşecek olan iki bin yirmi Avrupa Artistik Jimnastik Şampiyonası dolayısıyla Türkiye Jimnastik Federasyonu Başkanı Suat Çelen ve İcra Kurulu üyelerini ağırladı. Başkan Seçer, organizasyona belediye olarak her türlü desteği sunacaklarını söyledi.
Sesli Gazete'nin sonuna geldik. Yeni haftada yeni haberlerle buluşmak üzere, hoşça kalın.